Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annem bulaşık makinesi nasıl temizlenir onu siz, sizlere gösterecek. Başlayalım.
Evet, ilk önce e, süngerimize bir, bir miktar cif sıkıyoruz. İçerisini temizliyoruz şu şekilde.
Bugün kameraman benim.
Evet, bugün kameraman kızım.
İyi çekebilmişim mi? Bakalım.
İçerisini güzelce şu şekilde metal kısımlarını parlatalım. Süngerim takıldı.
<laughs>
Bunları da çıkarıp ayrıca yıkıyorum. Yıkadım, daha önceden taktım. Kamer- kamera açılmadan önce.
Evet.
Güzelce
Yapıyoruz.
köpürtüyoruz içerisine. Sürtüyoruz. Şu şekilde iç bütün metal kısımlarını.
Şimdi buralarını yapıyor annem.
Çamaşır makinemizde e, göstereceğim nasıl temizlediğimizi. Tamam, şöyle yeterli. Şu kısımlarını zaten devamlı siliyorum.
Anne istersen malzemelerimizi de tanıtalım.
Tanıtalım.
Ne olduğunu bilmeyenler de olabilir.
Bir çay bardağı beyaz sirke, bir paket karbonat, e, onu deterjan gözüne döküyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Bu limonlarda hem yağ arıtıcı için hem güzel koku versin diye buralara takıyoruz.
Oo, taktık onları oraya.
Evet. Sirkemizi de içerisine şu şekilde döküyoruz.
Sonra o kendiliğinden temizleyecek mi anne kendisini?
Evet, bir bezle de şu dış kısımlarını önceden şu şekilde su değmeyecek, arıtamayacağı yerleri bezle temizliyorum.
Hmm.
Daha sonra açtıktan sonra da temizleyeceğim. Şöyle.
Kısım evet.
Heh. O diğer kısımlarını zaten makine kendisi yıkayacak. Biraz da parlatıcımı döküyorum.
Tamam. Tüm eksikleri tamamlanmıştır. Tuz da tamam.
Anne, a, anne ağzına kadar mı yapacağız?
Şimdi en yüksek...
Ağzına kadar mı dolduracağız? Onu da ekleyelim.
Evet, parlatıcı gözü bellidir zaten. Yani belli ediyor kendini dolduğu zaman. Şimdi kapatıp en yüksek derecede çalıştırıyoruz makinemizi.
Çalıştırıyoruz makinemizi. Arkadaşlar doğal sirke yapıyorum. Ee, tarifini vereyim size. Ee, iki elma iyice ovalayarak yıkıyoruz ve onları küçük küçük diliyoruz. Yarım kavanozun içine yarım yarım dolduruyoruz. Ondan sonra dört buçuk su bardağı içme suyundan koyuyoruz. Ve altı kaşığı da bal ama tahta kaşık tahta kaşıkla koyuyorsun. Ondan sonra ağzını karıştırıyorsun. Ee, bir buçuk ay karanlık odada bekletiyorsunuz arkadaşlar. Ağzını böyle çember yapıp ağzını da lastikle bağlıyorsunuz. Ama nefes alan e, çemberden. Şu anda üç oldu. dört, altı kaşık bal. Bu dördüncü.